Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte deney yapacağım. Deneyimizin adı kendi kendini şişen şaşırtıcı balonlar. Malzemelerini söyleyerek başlıyorum. Bir balon, bir tane karbonat, bir, bir şişe, boş bir şişe, sirke. İçine zaten biz daha önce sirke doldurmuştuk. Şimdi başlıyorum. İçini açıyorum. Şimdi bir büyüğümüzden yardım isteyerek balonu buna geçirmesini isteyeceğiz. Şimdi hazır mıyız? Bunu gördünüz mü? Böyle e, böyle bir şekilde balonumuzun şişmeye yaran nedir söyleyeyim mi? Balonumuzun şişmeye yaran şey e, sirke ve karbonatı karıştıran karışım karbondioksit oluşturur ve balonumuzu şişirir. Görüşürüz.